Herkese Yeşilköy sahilinden merhaba. Turizm Otelcilik Akademisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayanlar hemen şimdi abone olabilirler. Bugün hep beraber otel işletmelerinin promosyon oda olarak adlandırdığı oda çeşitlerini göreceğiz. Şimdi bizim oda çeşitlerimiz neydi? Şöyle bir kısa özet geçmemiz gerekirse sigara içilen oda, sigara içilmeyen oda, dağ manzaralı oda, göl manzaralı, deniz manzaralı oda. Ay. <laughs> Ay Allah'ım, çekim kazası olacaktı. Şu martı üstüme doğru uçtu da. Neyse, bu da kesmiyorum videoyu, devam edeyim bari. Oda çeşitlerinden bu şekilde. Promosyon oda dediğimiz standart odaya göre daha küçük, manzarası olmayan, genelde otelin en alt katlarında olan ya da havuza yakın, asansöre yakın ya da tuvalete yakın yerleri olan, yerlerde olan oda çeşitleri otelcilikte. Şimdi bu promosyon odanın öncelikle avantajlarından bahsetmek istiyorum. Eğer odada çok fazla kalmayacaksanız, yani bagajlarınızı bırakıp şehri gezeceksiniz ya da başka programınız varsa güzel bir tercih olabilir. Çünkü fiyat bakımından normal odalara nazaran daha indirimli olacaktır odalar. Aynı zamanda dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Ne olabilir dezavantajları promosyon odanın? Burada şimdi gün ışığı almayan bir oda düşünün ya da asansöre çok yakın bir oda, devamlı açılıp kapanan asansör sesi sizi çok rahatsız edebilir. Ya da otelin en altındaki odada kalmak sizi çok rahatsız edebilir. Daha basık, normal standart odadan daha küçük metrekareli bir odada kalmak rahatsız edebilir. Dezavantajları bunları sıralayabiliriz. Ama bunlar sizin için problem değilse promosyon oda otel işletmelerinin diğer odalarına nazaran daha indirimli verdiği odalardır. O yüzden buna pro oda ya da promosyon oda deriz. Soğuk bir Yeşilköy akşamından herkese iyi akşamlar diliyorum ve diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Martı saldırmadan videoyu bitirmek istiyorum şu an.